Yeni bir günden yeni bir içerikle herkese merhaba. Dostlar, Bitcoin yine bir şov yaptı. Dün yukarı yönlü göz kırpıyordu ve gerçekten de yukarı gitmeyi başardı. Stoplarımızın da keyfi yerinde gördüğünüz üzere, onları da tekrar bir güncellememiz gerekecek. Son yirmi dört saat içinde kim ne kadar lik oldu bir onu görelim. Görmüş olduğunuz gibi Binance'te seksen beş hatta seksen altı milyon dolara yakın bir likidasyon söz konusu. Bunların bir tık fazlası long pozisyonu kovalayan arkadaşlarımız. Bakın fiyatımız yukarı gitmiş olduğu halde bile yine de bu yönde işlem açan arkadaşlarımızı avlamış oldular. Dolayısıyla neymiş? Bu dönemde bu işlemlere birazcık ara vermek gerekir. Hem Bitcoin'i de baskılamış oluyoruz, yani bir türlü ciddi anlamda yol alamamaktayız. Dün tam Bitcoin güncelleme videosunu YouTube'a yüklerken Şebnem Hanım'dan bir mesaj aldım. Bu yeni ay ile ilgili, e, bugün oluşan yeni ay ile ilgili balzamik bir yeni aymış bugünkü yeni ay. Yani piyasalara ani sert haberler düşebileceğinden bahsediyor. Az önce yeni video oluşturmak için bilgisayarımı açtığımda da YouTube'da karşıma bir başlık düştü. Yabancı bir içerik üreticisinden Robin Hood'dan, tam da Şebnem Hanım'ın bahsettiği konu ile ilgili olabilir. Konumuz işte tam da bu görüntü arkadaşlar. Mart iki bin yıllarında dotcom balonun patladığı zamanlardı ve aradan tam olarak yirmi dört sene geçti ve yine bugün Mart aylarında buradaki tepe noktasına ulaşmış olduk. Sizin de görmüş olduğunuz gibi burada güzel bir çanak formasyonu söz konusu ve dolayısıyla kritik bir noktada durduğumuzun da bir göstergesidir. Şimdi S and P'nin burada alabileceği iki tane yön vardır. Ya buradaki çanağın derinliği kadar yukarıya devam etmeye başlayacağız ya da buradan geri çekilip bir fincan formasyonuna da çevirebiliriz. Çok fazla astrolojiden anlamam ama dolunayların galiba iki üç gün öncesine ve iki üç gün sonrasına kadar etki ettiğinde baz alırsak, dolayısıyla bizim için kritik bir hafta başlangıcı olabilir dostlar. Nasdaq'ın açılış saatleri yarın on altı otuz ve kapanış saati gece yirmi üçte. Kesin olacak diyemem ama önemli ihtimalleri değerlendiriyoruz. Şimdi dostlar, konumuz eğer Nasdaq düzeltme yapmaya karar verir ise bu Nasdaq'tan para çıkışları anlamına gelir. Sizce öyle bir durum olursa bu para nereye akacaktır? Dolara mı, kriptolara mı, altına mı? Ya da kripto ve altına aynı anda mı? Unutmayın, önemli haberleri piyasayı yönlendirmek için bekletirler ve böyle kritik anlar geldiğinde piyasaya bu bayat haberleri sunarlar. Evet, bakalım Bitcoin'de durumumuz nedir? Güzel bir sıçrayış yaşadık bu sabah itibariyle ve dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Buradaki turuncu hattın üzerinde temiz bir mum açtık şu ana kadar. En azından şu ana kadar. Neydi bu turuncu hat? Yani bizim boğada olduğumuzu söyleyen Şimdi günlük grafikte hepsini ekrana sığdıramadığım için üç günlük zaman dilimine geçtim. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu turuncu kanal bizim boğada olduğumuzu söylemekte. Bakın bu iki bin on yedi mega boğası, iki bin on dokuz mini boğası bu kanalın içerisinde kendisini atamadı. Ardından iki bin yirmi bir mega boğası bu kanalın üst hattında idi. Şimdi ise biz tam bu noktadan belki bir geri salınım diye beklemiştik ama sanki grafikler biraz daha şu üst hattı gideceğini bize söylemişti. Buranın yürümesi tabii haftalar demek anlamına gelebilir. Şimdi dört saatlikte tam bu kanalın orta hattının artık üzerine atmış olduk ve şu an itibariyle de temiz bir mumumuz var. Eğer olur da yarından itibaren Nasdaq'tan para çıkışları olursa bunun bir miktarının kriptolara gelebileceğini şimdi öylecine bir tahmin etmeye çalışıyorum. Evet, şimdi üç yüz elli D M A Golden Ratio indikatörümüzü açtığımızda da burada hemen bir güncelleme yaptım arkadaşlar. Şu an itibariyle orta hattının geçtiği fiyat yetmiş dört bin iki yüz elli yediler. Yani bu önümüzdeki hafta belki şu şekilde bir hareket de yapabiliriz ya da burayı doğrudan da kırıp buradaki kanalımızın üst hattına gidebiliriz ki oralarda seksen altı seksen yedilerden geçmekte. Dolayısıyla Bitcoin'deki şu anda kritik durumumuz budur arkadaşlar. Bunun bu şekilde salınım yapmasının bir garantisi var mı? Yani yüksek ihtimalle öyle gözüküyor ama bunun bir garantisi yok. Beklenti dediğim her zaman magazin tadındadır. Ve günlük grafikleri takip ettiğimiz için şimdi dört saatlik zaman dilimine bir inelim. Orada nereleri stoplayabiliriz diye bir ona bakmış olalım. Hatırlayın dört saatlikte bu şekilde bir bulut görünümümüz vardı ve Tenkan'ın üzerinde şu anda seyrediyoruz. Ve aşağıda Kijun hattı da bize güzel bir şekilde eşlik etmekte ve bulutun üzerine çıkmış durumda. Yükselişe elverişli ortamımız neydi? En altta bulut, üstte Kijun, üstte Tenkan ve onların üzerindeki fiyat salınımı. Bir de hızlıca Chikou Span'den bir destek almaya çalışalım. O da bunların hepsinin üstünde seyretmekte. Yani aslına bakarsanız arkadaşlar, grafik bize öncelikle işte buradaki değere gittiğimizi söylemekte. Şimdi burada farklı, e, stop değerleri kullanabiliriz. Eğer Bitcoin'i yakından trade ediyorsanız o zaman bir saatlik zaman dilimine inip bu yükselişten sonra hız kesmesiyle birlikte en aşağı noktaya attığı yeri stop olarak alabiliriz. Eğer yine buradan yeşil bir şekilde yukarı yol alırsa, yani buradaki hat gibi, o zaman da bir mum geriden stopla takip edebiliriz. Eğer bir saatlikte biraz daha güvenli yere stop koymak istiyorum derseniz işte buradaki Kijun'un dip noktasını baz alabiliriz ki görmüş olduğunuz gibi bulutun da altında seyretmekte. Tabii eğer Bitcoin'i on altı binlerden bu yana trade ediyorsanız belki şu nokta ya da şu noktalar da gayet güvenli noktalardır. Güvenli diyorum ama patlatılmaz değil. Şuradaki mumu hatırlayın, hemen hemen on bin dolarlık bir geri salınım yapıp tekrar yukarı devam etti. Dolayısıyla buralarda eğer stopunuzu patlatırlarsa on beş dakikalıkta grafiğe inip oradaki düzelmeyle birlikte tekrardan işleme girmemiz gerekebilir. Onun dışında bu bir saatlikte bırakmış olduğumuz stop değerleri dört saatlik zaman dilimimize geldiğimizde yine iyi değerler olduğunu görmekteyiz. Bakın dört saatlikteki en aşağı atmış olan mumun alt noktasına bunu bırakmış oluyoruz ki hiçbir zaman nokta atışı bırakmayın. Burası altmış sekiz altı yüz seksen ise burayı altmış sekiz altı yüz elli olaraktan güncellemiş olun. Bakın burada çok güzel bir şekilde Tenkan'ın tam o noktası değil, bir tık daha alt olduğu için buradaki değer de hiç fena değil açıkçası. Ama ben burayı da altmış yedi yedi yüz olarak kullanırdım. Buraya da altmış sekiz altı yüz elli demiştik. Evet, dediğimiz üzere yarın kritik bir gün, yetmiş dört binlere hatta belki oradan da devam edip seksen altı binlere gitme ihtimalimiz de oldukça mümkün. Yani önümüzdeki hafta için söylüyorum. Ama eğer kriptolara da bir düzeltme gelecekse bu Tenkan'ın altına kendisini salmasıyla birlikte buluşabileceği nokta, yani güçlü destek noktası bu dört saatlikteki Kijun değeridir. Orası da altmış beş binler. Eğer burası da bizi tutmazsa o zaman bulutun alt seviyesi bize burada altmış dört binleri vermekte. Burası güçlü bir destek hattıdır. Dolayısıyla eğer stopunuz bu bölgede patlarsa şu bölgelerde tekrar kademeli giriş yapıp hemen bu bulutun altını stopla beklemek hiç de yanlış olmaz. Evet, Bitcoin adına ve dünya piyasaları, borsaları adına önümüzdeki hafta kritik bir zaman dilimi. Şimdi ise bunları beklememiz gerekecek. Evet dostlar, bu video yine Bitcoin güncellemesi adınaydı. Önümüzdeki günlerde en azından neleri takip etmemiz gerektiğini paylaşmış olduk. Buradaki stop değerlerimizi tekrar güncelledik. Eğer yapabilirsem bu gece yeni bir video daha paylaşmaya çalışacağım ya da en geç yarın gece. Biliyorsunuz biz günlük grafikleri orta vade trade grafikleri olarak kullanmaktayız. Ve burada üç tane video paylaşmışım sizlerle. Bu altcoin'ların bir durumlarını görelim. Hangileri yürümüş onlardan kar alalım ve bunların içerisinde yer alıp da henüz harekete geçmemiş olan coin'ları da bir görmüş olalım. O yüzden bir sonraki videoyu kaçırmamanız dileğiyle kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.